Siz şimdi mesela ben bir hassasiyet görüyorum İstanbul'da Türkiye'nin dört milyon herkes evine baktırıyor. özellikle İstanbul'da ciddi bir teyakkuz var yarın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı o kaç ay sürecek onu merak ediyorum yani onu çok çabuk merak ediyorum hakikaten sizce o... ne kadar sürer? Bana bilmiyorum 19'dan sonra çok sürmedi bir senede bitti o heyecan o o o 17 Ağustos'tan sonra tabii 17 Ağustos'tan sonra bir senede bitti ertesi Ağustos'ta millet. Yine eski şeyler tuttu. Hepimiz dahil. Nereyi bulursan gireceksin. Veli yani. Göçer tekrar inşaat yapıyormuş hocam. Hı? Veli Göçer'i vardı ya. 17 on, on Ağustos'u. Onu hep söylüyorlar. Ne kadar enteresan bir olay. Bak yazmak lazım. Her yerin böyle bir mimari şeysi vardır. Şimdi bak bu son şeyde 2-3 kişi çıktı böyle. Yaptığı yıkılmayan. Sallanmayan. okin evleri. Bunun en trajik komik belgesi nedir biliyor musun? 72'de mi 73'te pardon galiba. Üsküp sallandı ve müthiş bir yıkım oldu Makedonya'da. O zaman Yugoslavya'ydı tabi biliyorsun. İşte adamın biri mahkemedeydi bir mimar. Baş mimar düzeyinde bir adam önemli. Sebebi de sen çok masraf yapmışsın. Demir, çimento bilmem ne göstermişsin sosyalist devletin parasını yiyorsun diye herifi içeri atacaklar mimar yargıda. Bir yıkıldı Üsküp bununkiler duruyor binaları. E, durdu çünkü ben gerekeni yaptım dedi. Yani bu çok önemli bir şey. Mesela benim kardeşimin Ada Pazarındaki evi yıkılmadı. Hiç de öyle bir şey görünmüyordu. O ki binaları Etrafı hocam, yıkılmıştı. ayakta dindik duruyor ya. Toki'nin binaları yıkılmadı yani evet. bu depremde Sapa sağlam duruyor. Evet. Tokyoyun yani Tokyoyu yapan adam Erdoğan bayraktar. Aradım sordum dedim ki ne yaptınız? İnşaat yüksek mühendisiymiş Erdoğan Bey de bir anlattı yani işte o yani bilime saygı duyarsan evet de, diyor ki devletin esası denetlemedir diyor. Denetlemeyi yani devletin temel fonksiyonunu yerine getirirsen de, o binalar ayakta duruyor Bina işte. Bina yapılırken de yerelendirildiğin insanlar ahbabın mahbabın bir takım tembel çürük aptallar değil de adamsa zaten 8'de kalkar başlar denetlemeye. O öyle anlatıyordu Erdoğan. Erdoğan. Bey diyor ki evet. ben diyor TOKİ başkanı tüm Türkiye'de şantiye gezerdim diyor. Sabah diyor 5'te kalkar Türkiye'deki şantiyeleri gezerdim diyor. Ha. Bir gün o yıl, Çünkü orada olmanın dediniz ya siz müteahhit inşaatın Korkuturs başında olacak. Tabii. Yani orada sen Toki başkanını tabii. gördün mü orada çalamazsın çırpamazsın. Evet yani TOKİ o bakımdan Talihli müesseselerdendir. Evet. Yani Özal devrinde de o alınan şeylerle biliyorsun çıkış harçlarıyla kuruldu ve umulmayacak şekilde çok dürüst insanlar isim başına geçti. Yani bunu belirtmek Hala lazım. teknik olarak da düzgün insanları Evet yani. çok iş ilgitti. bilen, liyakat Ama olan... şehircilik açısından tabii hiç olmaz. Orhan Gazi'nin bütün romantik Pitores karakteri gitti tepeye diktiler. Siz... Yani o güzelim ovan tepesinde o bir dağ vardı tepe biliyorsun. O dağın eteğinde de şehir gidiyor İznik'le bitişiktir o zaten. E mesela mesela nereye gider bakarsan böyle garip toki binaları silüeti bozuyoruz. Hocam yıkılmasın kimse. da çok haklısınız ama. Evet yıkılmasın, yıkılmasın da, da sağlam olsun da.